E, malum e, bir genel kurul gerçekleştirdik ve e, güven tazeledik. Ben e, sektörümüze e, faydalı olmak için elimden geleni yapacağım. E, problemlerimiz bizim de e, camiamızın, bizim de sektörümüzün e, farklı problemleri var. Ama benim gözlemlediğim ilk etapta e, bilhassa e, bu düğünlerimizin e, iki bin yirmi beşin aile yılı e, olması dolayısıyla e, düğünlerimizin, etkinliklerimizin e, bizi bir araya getiren e, önemli e, mefhumlardan biri olan, örf ve ananemizin e, önemli unsurlarından olan e, bilhassa toplu etkinliklerimizin e, azalması bizim çok dikkatimizi çekiyor. Kişi sayılarının azalması, e, düğünlerimizin azalması, nikahtan evlenmeler, e, bunlar e, bizim sektörümüze büyük yara vuruyor. E, en büyük e, sıkıntımız da e, yüksek gıda enflasyonu, e, yüksek kiralar e, ve yüksek e, K D V oranı. Yani düğün yapan insanlara yüzde yirmi K D V'yi e, düğünü bir bütün olarak görüp de yüzde yirmi K D V ödeyeceksin buna dediğimizde, ki sektörümüzde yüzde bir gibi bir girdi var gıda maliyetlerinde. Bunu yüzde yirmi olarak e, misafirimizden direkt tahsil etmeye çalıştığımızda vergiden kaçınma dediğimiz olay gerçekleşiyor. Veya düğünden tamamen vazgeçme gerçekleşiyor Sayın Başkanım. E, bunu zaten gözlemliyoruz. Artık nikahtan gitmeler çoğaldı veya e, gayri resmi organizasyonlar çoğaldı. E, veya çok küçük mekanlarda çok küçük kitlelerle e, organizasyonlar gerçekleşmeye başladı. Bu da sektörümüzün kanayan yarası haline geldi. Biliyorsunuz malum Cumhurbaşkanımız e, iki bin yirmi beş yılını aile yılı ilan etti. E, bunda e, aslında çeşitli faktörler ve sebepler var. E, ayrılık oranlarının artması, e, evlenme yaşının e, yükselmesi, e, evlenme oranlarının azalması, e, bizim için çok önemli olan e, aile mefhumunun e, bozulması, e, bunlara bir tedbir alınması e, sebebiyle e, aile yılı ilan edildi ve bir takım etkinlikler e, başladı. Biz de Etkinlik Sen olarak e, Aile e, ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla ortak projelerle bu e, projeye destek olmaya çalışıyoruz. E, lakin e, bu bizim için bir fırsat. E, aile yılı ilan edilmesi, e, K D V'nin düşürülmesini, e, bu noktada sizin de basın camiası olarak bize destek vermenizi istiyoruz. Çünkü hepimizin bir şekilde düğünle yolları kesişiyor. E, ve yüzde yirmi K D V oranı e, gerçekten e, sizlere de ağır geliyor. E, burada e, Basın camiamızın bize destek vermesini, bu konuyu dillendirmemizi ve e, yoğun bir talep dalgası oluşturmayı istiyoruz. Şimdi e, eğlence sektörü ile düğün sektörü aslında çok iç içe değil. E, bir düğün gerçekleşir. Düğünün diyelim e, yüzde on kıs-, onluk kısmı e, sanatsal eğlenceye ve e, müziğe dayalıdır. Geri kalan kısmı gıda ile alakalıdır. Şimdi e, düğünde fakat tek fatura kesiyoruz değerli dostlar. Tek fatura kestiğimizde tamamını yüzde yirmi K D V ile e, neden? O yüzde onluk dilim yüzünden yüzde yirmi K D V ödüyor, ödüyoruz. E, bu da vatandaşa ağır geliyor. İşletmelerimize ağır geliyor. Bu konuda e, biz bunun ayrılması gerektiğini ve ayrı ayrı faturalanması ve vergilendirilmesi gerektiğini e, özellikle altını çizerek ifade etmek istiyorum. Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. E, biz Etkinlik Sen olarak camiamızın, e, basın ve medya camiamızın sürekli yanındayız. E, işbirliği içerisindeyiz. E, bir yapabileceğimiz projemiz olur, bir destek vereceğimiz bir e, çalışma olur. Biz her zaman sizlerle beraberiz, yanınızdayız, hizmetinizdeyiz demek istiyorum.
Salonlarını açıklıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Salonlarımız açık.
Teşekkür ederiz.
E, evet, e, yani e, her daim açık. E, başkanım zaten bizi biliyor.
Allah razı olsun.
E, her zaman biz aynı kendimizi sizinle birlikte hissettiğimiz için e, elimizden ne gelirse yanınızdayız demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim başkanım.